Herkese merhabalar. Bu videomun konusu Paris'te şu an yapılmakta olan 2024 Olimpiyat Oyunları ile ilgili. Sosyoloji Profesörü Nilgün Çelebi hocamın Facebook sayfasında benim ismimi de etiketleyerek olimpiyatların öneminden bahsetmesi üzerine bu videoyu çekmeye karar verdim. Bu vesileyle Sayın Hocam Nilgün Çelebi'ye de buradan teşekkürlerimi, saygılarımı ve selamlarımı iletiyorum. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum, şu konudan bahsetmek istiyorum. Bu olimpiyatların bizlerle ilgili, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile ilgili bir önemi var. Çünkü ilk olimpiyatlara katılmamızın üzerinden 100 yıl geçti. Tahtada gördüğünüz gibi biz ülke olarak ilk olimpiyatlarımızı Paris'te 1924 yılında yapılan olimpiyatlara katılmayla gerçekleştirdik. 1924 Paris'ten 2024 Paris'e 100 yıl geçti. Tabi bu 100 yıl geçen sürede spor kültürümüz ne aşamaya geldi, az gelişmişlikten gelişmişlik düzeyine ne kadar ilerledi? Bu ayrı bir tartışma konusu. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Neden Türkiye Cumhuriyeti Devleti ile başladı bu olimpiyatlara katılmamız? Osmanlı'da başlamadı. Çünkü 1896 yılında Atina'da ilk defa başlayan modern olimpiyatlar Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküş dönemine denk gelmişti. Dolayısıyla Osmanlı zamanında devlet olarak biz olimpiyatlara katılacak durumda değildik her açıdan. Çünkü dağılma ve çöküş dönemi vardı. Bireysel bazda sporcular kendi çabalarıyla olimpiyatlara katılmaya başlamışlardı ta ki Atatürk'e kadar. Şimdi 1924 Paris oyunlarından bahsederken tabii Gazi Mustafa Kemal Atatürk ülkemizin kurucu önderi ve bu ülkeye bize çok büyük nimetlerle bırakan rahmetli önderimizle ilgili yazılan bir makale var. O makaleden size bahsetmek istiyorum. Nuray Özdemir isimli bir akademisyenin Türkiye Cumhuriyeti'nin katıldığı ilk uluslararası organizasyon 1924 Paris Olimpiyatları adını taşıyor. Bu makaleyi sporda psikososyal alanlarda çalışan herkese öneririm okuması için ve spora ilgi duyan herkes de okuyabilir aslında. Şimdi bu makalede diyor ki, özet kısmını size biraz aktarmak istiyorum. Dünyanın en büyük uluslararası spor organizasyonu olan olimpiyatlara Türkiye Cumhuriyeti resmi olarak 1924 yılında katılmıştır.
Neden katılmıştır? Çünkü Kurtuluş Savaşı sonrasında diplomatik yalnızlıktan kurtulmak ve tanınma mücadelesi vermek açısından olimpiyatlar yeni Türk devleti için iyi bir propaganda aracıydı. Ve dolayısıyla Atatürk önderliğinde ve Atatürk'ün talimatıyla kıt kaynaklara rağmen büyük bir özveri gösterip ödenek ayrılarak ki o dönemde 3 ay sürmüş olimpiyat oyunları. Yani 4 Mayıs 1924'te başlamış, 27 Temmuz 1924'te bitmiş. 3 ay boyunca 40 sporcumuz Paris'e gönderilmiş. Hangi branşlarda? Futbol, güreş, atletizm, eskrim ve bisiklet dallarında 40 sporcu Paris'e gönderilmiştir. Ve o dönemde 44 ülkeden 3089 sporcu katılmış ve makaleye göre Amerikalı sporcular ön plana çıkmıştır başarılarla. 100 sene önce Amerikalı sporcular ön plandaydı. Şimdi de Amerikalı sporcular ön planda. Dolayısıyla bu açıdan da pek bir değişiklik olmamış. Makalede şunu da bahsetmiş. Bu oyunlara katılmak, 1924 Paris oyunlarına katılmak yeni Türk devleti ve Türk insanı için büyük bir cesaret ve motivasyon kaynağı olmuş, yaşam sevinci oluşturmuş. Dolayısıyla Gazi Mustafa Kemal Paşa liderliğinde kurulan modern Türkiye Devleti'nin her alanda olduğu gibi spor alanında da verilen önem bu şekilde ortaya çıkmıştır. Evet, bundan bahsettikten sonra şimdi size şu kitabımı göstermek istiyorum. 2020 yılında yazmış olduğum Beden Eğitimi ve Sporun Sosyolojik Boyutları adlı kitap. Bu kitapta olimpiyatlarla ilgili bahsettiğim konulara hemen size değinmek istiyorum. Olimpiyatların önemini madem işleyeceğiz. Evet, demişim ki bu kitabın 34. sayfasında bazı insanlar Antik Yunan'daki olimpiyat oyunlarına kadar insanların dünya üzerinde insanların spor etkinliği yapmadığını düşünebilir. Yani Antik Yunan olimpik oyunlarıyla mı dünyada spor başladı? Hayır. O dönemden daha eski zamanlarda da dünyanın çeşitli yerlerinde insanlar mızrak, yay ve ok gibi aletlerle yarışmalar düzenliyor, spor etkinlikleri yapıyorlardı. Bunu bilmekte fayda var. 158. sayfada yine olimpiyatlarla ilgili bir yazım var. Spor turizmi, turizm ve spor başlığı altında spor turizmini 3 kategoride değerlendirmek gerekir demişim. Birincisi sportif olaya dayalı spor turizmi.
Yani olimpiyatlar sportif olaya dayalı spor turizme iyi bir örnektir, etkili bir örnektir. Onun dışında dünya şampiyonları, mesela yazın geçtiğimiz ay yaşadığımız Avrupa Futbol Şampiyonası da bir sportif olaya dayalı spor turizmidir. Bunun dışında aktif katılımlı spor turizmi ve nostalji spor turizmi diye de spor turizminin kategorileri yer almaktadır. Bir başka alıntı olarak size 159. sayfada kendi yorumlarımı içeren bir paragrafı sunmak istiyorum. Spor turizmin gelişmesinde etkili olan pek çok organizasyon vardır. Futbol denilince akla gelen Dünya Kupası olmasına rağmen dünyada en önde gelen oyunlar organizasyon anlamında olimpiyat oyunlarıdır. Çünkü olimpiyat oyunları ilk olimpiyatlardan bu yana sporun yanında felsefi tartışmaların, sanat etkinliklerin ve ticaretin yapıldığı, böylelikle kültürel değişimin teşvik edildiği sportif bir fenomendir. Ne demişim? Felsefi tartışmalar, sanat etkinlikleri, ticaretin yapılması ve bunların bağlamında kültürel değişimin teşvik edildiği sportif bir fenomendir olimpiyat oyunları. Ve bu oyunlar sayesinde dünyanın her yerinden insanlar seyahat etmektedir. Evet, şu an Paris'e dünyanın her yerinden insanlar yarışmacı ve seyirci olarak gidiyor. Dolayısıyla olimpiyat oyunlarına ev sahipliği yapmak bir ülke için en büyük imaj arttırma kaynağıdır. Bununla birlikte ev sahibi ülkelerde spor turizminin geliştiği anlatılmaktadır. Tabii burada televizyon ve internet yayınlarından dünyadan her insana ulaşılması da önemli bir etkinliktir. Şimdi bu bağlamda kültürel değişim denilince Paris Olimpiyat Oyunları ile ilgili açılış töreninden bahsetmek gerekiyor. Açılış töreninde en çok konuşulan, tartışılan konu LGBT hareketiyle açılış töreninin bağdaştırılması oldu. Eşcinsel hareketi olarak adlandırılan LGBT hareketi, ki açılımı şu demek, bilmeyenler için de sunmak gerekir. L harfi lezbiyeni, G harfi gay'i, B harfi biseksüel, T harfi de trans kelimelerin baş harflerinden oluşan bir hareket bu. LGBT hareketi. Lezbiyen, gay, biseksüel ve trans. Dolayısıyla 2024 Paris Olimpiyat Oyunları'nın açılışı bu eşcinsel hareketini teşvik etti, sundu diye eleştirilerle başladı. Açılış töreninde ne vardı? En çok tartışılan konulardan bir tanesi Hazreti İsa'nın son akşam yemeği vardı. Bu son akşam yemeği LGBT ögeleri, renkleri, figürleriyle canlandırıldı ve bu da başta Katolikler olmak üzere Hristiyanlar arasında çok ciddi olumsuz tepkilere sebep oldu. Açılış töreninde sadece Hz. İsa'nın son akşam yemeği değil, onun dışında başka temalı da içerikler de yayınlandı. Şimdi bu içerikler yayınlanınca kısa bir araştırma yaptım ve olimpiyatlar öncesinde Fransa'da çok uluslu bir danışmanlık şirketinin, araştırma şirketinin olimpiyatlara katılacak 23 ülke arasında bir anket düzenlediğini gördüm ve bu anket LGBT sporcularına yönelik toplumsal tutumları araştırıyordu. Şimdi bu toplumsal tutumlar anketin sonucuna göre 23 ülkede azalmaya başlamış. LGBT hareketini destekleme anlamında toplumsal tutumlar azalmaya başlamış. Yani toplumsal tutumlar LGBT sporcularına yönelik daha az destekleyici duruma gelmiş. Hemen hemen her ülkede lezbiyen, gay ve biseksüel sporculara destek oranı toplamda %11 seviyelerinde bir azalışa yönelmiş. Bunun dışında doğumdaki cinsiyeti değiştiren trans sporculara destek de %12 oranında düşüş göstermiş, düşme göstermiş. Dolayısıyla bu araştırmanın sonucunda LGBT'li sporculara desteğin azaldığı ortaya konulduğu için mi acaba açılış töreninde bu organizasyon gerçekleştirildi? Böyle bir eşcinsel hareketini destekleyen figürler açılış töreninde gerçekleştirildi sorusu akıllara geliyor. Yani bir kültürel değişimin teşvik edilmesi mi söz konusu? Yani bunu bahsettiğim sayfa 158'deki o kısmı size tekrar okumak istiyorum. Hemen şuradan size aktarayım. Bu önemli bir konu olduğu için tekrar etmekte fayda var. Evet, şimdi burada baktığımızda antik olimpiyat oyunlarından bahsettik ve bunun dışında kültürel değişme olarak da evet 159. sayfayı buldum. Ne demişim burada? İlk olimpiyatlardan bu yana sporun yapılmasının yanında, aktif sporun yapılmasının yanında felsefi tartışmalar, sanat etkinlikleri ve ticaretle beraber kültürel değişimin desteklenmesi, teşvik edilmesi. Yani bu eşcinsel hareketi, cinsiyetsizleştirme gibi kavramlar acaba bu törenle beraber verilen bir mesaj mı sorusu akla geliyor. Felsefi tartışmalar. Dolayısıyla burada Bu konuyla ilgili böyle bir videoyla beraber bilimsel makalelerin de ülkemizde yapılması gerekiyor. Özellikle spor sosyolojisi alanında çalışan sosyologlar başta olmak üzere bir de spor fakültelerinde sporda psikososyal alanlarda çalışan beden eğitimciler, beden eğitimci akademisyenler bu konuyu ele alıp irdelerlerse çok önemli olur. Çünkü Türkiye'de de bu hareketin bir karşılığı var. Olumlu karşılığı da var, olumsuz karşılığı da var. Dolayısıyla olimpiyat oyunlarını bu şekilde özetleyen bir videoyla sizlerle birlikte oldum. Tekrar bir özet yapmak gerekirse olimpiyat oyunlarının bizim için, Türkiye Cumhuriyeti için en önemli değeri ilk olimpiyatlardan bugüne 100 yıl geçirdik. İlk olimpiyatlar da tarihi bir tesadüf veya tarihin cilvesi diyebiliriz. Paris'te yapılmıştı bizim Türkiye'nin katıldığı. Paris 1924'ten Paris 2024'e diye bir aslında makale başlığı da olur. Türkiye'deki sporun geri kalmışlığını inceleyen bir makale başlığı da olabilir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepinize selam ve saygılarımı iletiyorum. Hoşça kalın.